Kayseri'den geliyorum. Afyonkarahisar'da okuyorum. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın yaptığı açıklama üzerine bu uygulamayı duydum ve şu an Kuşadası'ndayız, geldik. Seyahatsever.org üzerinden başvuru gerçekleştirdim. Buradayım, mutluyum.
Samsun'dan geldim. Aydın'ın çok methetti arkadaşlarım. Yani gelmezsem olmazdı. Geldim. Yemekleri olsun, gezilecek yerleri olsun harika. Özellikle Seyahatsever projesine çok teşekkür ederim.
Trabzonluyum. Kuşadası'na gezmeye geldik Seyahatsever programıyla. Burada şu an Güvercinada'dayız. Zeus mağarasına gideceğim. Kervansaray'a gideceğiz.
Kuşadası'ndaki KYK Kız Yurdu çok özenle ve güzelle hazırlanmış bir şekilde karşıladı bizi. Personeller çok iyi ilgiliydi. Gayet temiz, özel, güzel bir alanda bulunuyor. Ulaşımı kolay bir yerde, merkeze de, garada yakın bir yerde. Herkesi bekliyoruz.
Seyahatsever Projesi öncülüğünde Aydın'dayız, Kuşadası'ndayız şu an. Arkadaşlarımızla 3 gün KYK yurdunda konaklayacağız. Ve şu an Kuşadası'na geçiyoruz. Bunu sağlayan herkese, bakanlığımıza çok teşekkür ederim.
Seyahatsever projesi kapsamında Aydın Kuşadası KYK yurduna geldim. Orada çok güzel bir şekilde ağırlandım. Aydın gibi turistik, güzel, denizi berrak bir şehri görmemizi sağlayan herkese çok teşekkür ederiz.
Bu devletin yapmış olduğu gezilerden çok memnunuz. Öncelikle Seyahatsever Projesi kapsamında düzenlenen bu etkinlikler için Mehmet Kasapoğlu Bakanımıza çok teşekkür ederiz. Bu proje çok güzel bir proje. 3 gün boyunca çok güzel yerler gezdik, çok güzel yerler gördük. Kuşadası'nı gördük. Yani dolayısıyla çok mutluyuz.
Şeker fabrikasının açılışında yazmış olduğu Lefter Zachariah Celal'le birlikte bir fotoğraf.